Malzemeler: Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet orta boy soğan, iki yüz gram kıyma, tuz, karabiber, bir yemek kaşığı salça, yarım kilogram bezelye, bir adet küçük patates, bir adet havuç, iki su bardağı su. Yarım çay bardağı sıvı yağ dökün. Doğradığınız bir adet soğanı ekleyin. Biraz kavurun. iki yüz gram kıymayı ekleyin. Biraz karıştırın. Az miktarda tuz serpin. Biraz kavurun. Kavrulunca bir yemek kaşığı salça ekleyin. Biraz daha kavurun. Karabiber serpin. İyice kavurun. Yarım kilogram bezelyeyi boşaltın. Doğradığınız bir adet patates ekleyin. Doğradığınız bir adet havucu ekleyin. İyice karıştırın. iki su bardağı suyu ekleyin. Biraz karıştırın. Kaynayana kadar bekleyin. Kaynayınca ocağı kısın. Kapağını kapatın ve yumuşayana kadar pişirin. Yaklaşık kırk dakika. Afiyet olsun.